Çok güzel değil mi manzarası?
Bir şeyler var.
Talha. Ne buldun oğlum? Nereden buldun sen onu?
Ne kadar güzel dağlar.
Güzel de yağmur geliyor. Şimdi dolu başladı.
Burası iyi bence, dur.
Tamam. Şöyle dursun.
Çok rüzgar var. Çok kötü yaptım.
Ne yapayım ya?
Ya. Ya çadırı mahvettin.
Bunun da burasını yapmadık.
Tamam. Oldu.
Ha? Bir tanesi var.
Yok, olmadı. Aa, oldu.
Baba.
Efendim oğlum.
Gel telsiz vereyim.
Ben foto kapanı kurayım da geleyim. Hiçbir şey yakalanmayan foto kapanımızı yine kuralım. Tamam mı?
Tamam.
Deneme yapalım mı? Sesin geliyor mu Talha?
Geliyor.
Seninki gelmiyor ama.
Nasıl yani?
Tamam geldi. Hadi ben şunu kurayım da geleyim aşağıya.
Tamam.
Bay bay.
Hadi görüşürüz. Ayaklarıma bak ya.
Baba.
Oğlum.
Nasılsın?
İyiyim oğlum, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Neredesin?
Aşağı ağaçların içine girdim.
Gözükmüyorsun artık da.
Gözükmüyorsun artık.
Anlamadım ki.
Seni göremiyoruz. Gözükmüyorsun artık.
Evet, biraz içeriye girdim. Talha, sana bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Seni çok seviyorum oğlum.
Ben de seni baba.
Annem mi diyese?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Söylemedi.
Evet,
Neden oğluna seviyorum dedin de bana demedin?
Seni her zaman seviyorum. Değil mi Talha? Şey yapayım da ben. İftara az kaldı.
Tamam.
En iyisi bir şey.
Ezan da okunuyor.
Geç kaldık Tuncay Bey.
Yo, her şeyimiz hazır.
Kurtlar oluyor.
Biraz çok yaptık herhalde.
Biraz fazla olmuş.
Açtık sabahtan beri ama.
Çakal mı bu ses?
Çıkalım. İnşallah foto kapana gelirler.
Hiçbir şey çekemiyorsun.
Tilkiden başka bir şey gelmedi.
Bir de kedi gelmiş rüzgar.
Bir de kedi geldi.
Bir de karga.
Bir de karga. Kerata yemeği yiyince uyudu hemen.
Ama bugün yağmurda da ıslandı, yoruldu ya.
Evet.
Sen bugün ne kadar çok kirlenmişsin.
Benim her yerim çamur.
Talha. Düşeceksin şimdi aşağıya Talha. Sobaya düşeceksin oğlum.
Soğuktu gece.
Soğuktu. Şimdi önce bastıracaksın ama bir ileri
Neyi?
Bastırıyorum ama.
doğru.
Bir saniye.
Yok.
Bacakları çıkmadı mı? Ne? Bacaklarını niye çıkarmadın? Sığmaz öyle.
Çıkartamadım.
Babandan yardım iste.
Hava güzel.
Çok güzel.
Bak bu tarafa doğru geliyor.
Ay gördüm.
Hani ya?
Evet. Ne o acaba?
Nerede?
Bilmiyorum ki.
Ayı mı o?
Yok lan yok.
Ben nerede hala?
Orada bak. Tepelerden nasıl duman çıkıyor görüyor musun?
Evet.
Hava ısındı ya. Hadi yürüyelim o tarafa doğru.
Gidelim.
Hadi.
İçinden duman çıkıyor.
Evet. Hepsinden ya. Şu taraf daha güzel duruyor ama.
Evet. Bugün böyle oldu.
Okey.
Talha'ya bak.
Kaç kilo annem ayakkabıların?
Bilmiyorum. Bir 15 kilo vardır belki.
Değişik bir toprağı var görüyor musun?
Kızıl.
Kızıl. Talha bu tepenin zirvesine çıkabilir misin?
Nallıhan'dakiler gibi aynı.
Evet. Talha tepenin zirvesine çıkabilir misin?
Çıkarım.
Ama burada bu kadar çamur topluyorsa orada hiç yürüyemezsin. Orası çok çamurdur.
Ama çıkarım.
Deneyelim hadi.
Bir de sıfır.
Çok güzel değil mi manzarası?
Evet.
Şimdi dumanların içindeyiz değil mi?
Evet.
Sırlar dünyası.
Hava ısındı ya. Şimdi yağmur yağdı. Nem kalkıyor.
Şuradan akıyor değil mi?
Evet. Kızılırmak geçiyor orada.
Tam şurada.
Çok güzel ya.
Bulutlara bak.
Çok güzel duruyor değil mi?
Evet.
Baba.
Oğlum.
Taşın güzelliğine bak.
Cam gibi değil mi?
Evet. Cam olabilir mi?
Yok değil. Şeffaf bir taş ama. Bunu cebine koy. Evdeki taş koleksiyonunun arasına koy.
Tamam.
Tamam mı? Burada güzel taşları vardır. Bul birkaç tane daha.
Talha taş bulmaya başladığında Tuncay.
Evet, bir poşet buluyor.
<laughs>
Sende var mıydı eskiden böyle bir şey?
Yok.
Bende de yoktu. Bu çocuk da nereden geldi bu özellik?
Bilmiyorum.
Baba bu ne?
Ne oğlum? Taş mı?
Bilemedim.
Talha bu para.
Nasıl?
Tarihi para. Talha.
Üstünde bir şeyler var.
Talha. Ne buldun oğlum? Nereden buldun sen bunu?
Şurada.
Baksana adamın yüzüne. Aa, burada da sayılar var. Yıkayalım bunu.
Yıkayalım aşağıda.
Nereden buldun? Bir daha bak.
Bize de göster.
Birkaç tane daha bul.
Aa şurada bir tane daha mı var?
Hani? Aha bir tane daha var.
Nasıl ya?
Başka var mı acaba?
Burada adam var. Elinde de asası var.
Bakayım.
Talha sanırım zengin olduk. Başka var mı?
Bakayım. Şuradan çıktı.
Altın mı ki acaba?
Bilmiyorum.
Şu tarafa doğru yürü Talha. Bu tepeyi komple dolanacağız şimdi, tamam mı?
Ben gelmiyorum.
Bundan bir sürü bulalım. İki tarafında da var bunun.
Nasıl oldu bu iş?
Su indirdi demek ki.
Burun tepesinde ne var?
Bilmiyoruz. Ama burada yaş.
Değişik bir taş yine.
Evet. Başka para bul. Hadi şanslı çocuk. Bunu müzeye falan göstermemiz lazım.
Şimdi arıyorsunuz ya bulamazsınız.
Dur bulacağız daha.
O şanstı bence.
Ama iki tane varsa daha vardır bence.
Bence de.
Talha, daha sonra tekrar geliriz, gel.
Ayakların? Hiç olmadığımız kadar çamur olduk bugün.
Olsun. Bu manzaraya değer.
Hadi gidelim.
Ben 1 metre yükseğe çıktım. <laughs> Neredeyse.
Hadi toparlanalım.
Paraları yıkadım.
Bak, şuna bak. Adam var, görüyor musun?
Bak.
Görüyor musun? Arkasında da yazılar var.
Vay be.
Onda?
Sence?
Onda ne var?
Adam var bir tane.
Yazılar var. Arkasında da bir şeyler var ama onun.
Evet.
Kim?
Şanslı çocuk.
Arkasında da bir adamın yüzü var.
Evet.
Şu taş bunlar ama. Al. Ah.
Neden öyle akıyor?
Yukarıda. Bacanın üstünden geliyor. Eyvah. Eyvah.
Mahvetti şu an.
Abi şu ön ayağının gelecek yerine koy bir tane.
Anneciğim bu biraz ağır ama.
Bir şey olmaz.
Aferin oğlum.
Onu ben taşıyorum.
Onu oradan sökmen lazım. Burayı komple çevireceksin.
Bu çamur temizlenir mi?
Bakacağız. Ah, çadır da batacak.
Çok kötü. Çamur adam.
Hem de nasıl çamurlandı.